Sosyal medyadan bir gönderi paylaştık. Instagram hikayesi paylaştık. Bu arada Instagram hesabımızı takip edin. Gerçekten güzel hikayeler paylaşıyoruz. Orada ofisimize az önce gelen bir hanımefendi elinde bize bu kutuyu verdi. Gerçekten biraz şaşırdık çünkü ofise gelen telefonlar böyle gelmiyor. Sonra kara kara düşündük, dedik ki niye böyle bir şey oldu? Çünkü bu telefonun yurt dışındaki fiyatı yaklaşık 2000 pound, işte 2000 euro civarlarında. Düşünün, bizim ülkemize gelirken üzerine gelen vergiler artı dolar kuru, euro kuru falan filan. Hakikaten çok pahalı bir telefon. O nedenle normal bir telefon gibi teslim edilmesini zaten beklemiyorduk. Şimdi o şoku atlattıktan sonra dilerseniz kutudan çıkartalım. Ve sizden gelen yoğun oylar sayesinde biz bu videoyu çok yorgun olmamıza rağmen gerçekten bende artık ses falan kalmadı. Bizim ekip de zaten sabahtan beri çalışıyor. Şu an kameranın arkasında bir sürü arkadaşım var. Yine de bu videoyu akşam da olsa yetiştireceğiz, gece de olsa yetiştireceğiz dedik. Bu emeklerin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bu telefon hakkında hakikaten yorumlarınızı yazın. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi keyifli bir şekilde bu kutuyu açalım. Daha şunun içine bile bakmadım. Yani sizle beraber bakıyoruz. Hakikaten güzelmiş kutusu. Z Fold 2 5G. Sesi az geldiyse hemen ben tekrarlayayım. Diyor ki iPhone'u kutudan <laughs> çıkartırken 18 bin lira ödemiştin diyor. O zaman 5000 dolar ödemiştik. Yani hakikaten doların kurunu falan hesapladığınız zaman 5000 dolar ödemiştik. Ama şimdi bu 2000 dolar ve hakikaten bunu açarken biraz daha tırsıyorum. Çünkü 30 bin liraya yakın diyorsun. Ben 20 küsür bin lira diye düşünüyordum ama 30 bin lira olacağını düşünün. Bir yıl sonra da yenisi çıkacak. Yani 30 bin lira verip bir Android telefon alır mıyız? Ama şöyle, bu telefona yükseldim diye bir kavram var ya. Hakikaten bu telefona yükseldim. Ebru da var burada. Doğa, ondan sonra Yunus Emre, sen hakikaten görüşlerinizi paylaşın. Tamam yani. Beğendik ya da beğenmedik, bunları paylaşalım. Günün sonunda bükülebilen bir telefon var elimizde. Yani bükülen telefon ne anlama geliyor? Yeni bir teknoloji. Şimdi bütün telefonlar birbirine benzemeye başladı. Ama bükülebilen telefonlar konusunda henüz Apple sözünü söylemedi. Android tarafında bir kıyaslama var, bir rekabet durumu var. Hangi iki marka arasında? Tabii ki Huawei ve Samsung tarafında. Huawei tarafının eli biraz daha zayıf. Neden? Çünkü Google servisleri yok. Ama oldukça güçlü, güzel bir tablet demeyeceğiz tabii ki. Telefonları var arkadaşlar. Ama şimdi burada elimizde Google servisleri de olan, arkasında Samsung Türkiye'nin de durduğu bir telefon var. Ne demek bu arkasında Samsung Türkiye'nin durduğu? İlk modelde durmadılar. Türkiye ofisi için söylüyorum. Bu kadar böyle istekli çalışmadılar. Ama şimdi bu yeni modelde, yani Z Fold 2 5G modelinde hakikaten arkasında durdular ve ciddi anlamda desteklenecek bir model. Şimdi kutusundan çıkartalım. Kutudan <laughs> böyle çıktığını düşünüyorum.
Z yazısı öne çıkıyor. Samsung yazmıyor hiçbir yerinde. Enteresan. Çok ilginç. Yani Samsung yazmıyor. Galaxy de yazmıyor. Sadece Z Fold2 yazıyor. Ve mücevher kutusu gibi. Bunu da şöyle açacağız herhalde. Evet.
Bayağı görkemli.
Evet. Bu arada bir video yayınladık. Yani ilk karşılaşma anımızın videosunu yayınladık. Çünkü Samsung Türkiye ofisi bütün dünyada bu böyleymiş. Sadece Türkiye'de değil. Bugün saat 17.00'da bütün dünyada videolar serbest bırakıldı. YouTube'da teknoloji takip edenler ne oluyor lan <laughs> falan dedi. Çünkü bütün timeline Samsung Galaxy Z Fold2 ile doldu. Bir saat karşılaştık sadece. Yani buradaki en büyük fark şu olacak. O telefonla çektiğimiz fotoğrafların bize teslim edilmesini istemediler. Ama bu telefonda çektiğimiz fotoğraflara bakacağız. Şöyle de bir durum olacak. Şu anda akşam saatleri olduğu için biraz daha düşük ışıklı ortamlarda, işte stüdyo ortamında çektiğimiz fotoğraflara bakacağız. Asıl detaylı inceleme videosu da geldiğinde gündüz işte bir sürü ortamlardaki nasıl performans gösterdiğine de bakacağız. Şimdi artık kutunun içinde ne var onu bilmiyorduk. Yani şöyle bir şey var. Bunun içinde ne olduğuna bakalım.
Kılıf çıkar mı?
Yani bekledim ama çıkmadı. Huawei tarafında çerçeveyi koruyan bir kılıf çıkmıştı. Bu arada şunu da söylemiş olayım. Bizim dün gördüğümüz telefon artı bu engineering sample dediğimiz bir olay. Ne anlama geliyor bu? Mühendislik örneği. Yani siz hepiniz zaten 30 bin liralık telefon alabilecek kapasiteye sahip olduğunuz için rahat konuşuyorum. Gidip de bir Samsung Galaxy Z Fold2 aldığınızda belki kutunun içeriği biraz daha farklı olabilir. Haberiniz olsun. Belki aynısı da olabilir, bilmiyorum. Mesela şunun içerisinden acaba bir kılıf çıksa mıydı? Çıksa mıydı?
Çıkardı, güzel olurdu.
Yani çıksa iyi olurdu ama kılıfla nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi telefonumuz bu arkadaşlar. Burada dursun. Başka ne var? Geleceği değiştir. Haydi bakalım değiştirelim. 25 wattlık adaptörümüz. Zaten bu bizim Samsung Galaxy Note 20 Ultra'da da var. Buraya da aldığım notları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bir yandan oraya da bakacağım. Şimdi bu olaya ben açıkçası biraz bozuluyorum. Çünkü hem Samsung Galaxy Note 20 Ultra'nın hem de şöyle bir güzelliğin. Bu arada gerçekten beğendim bu telefonu ve hakikaten çok başarılı yapmışlar. Yani 25 watt gibi bir adaptörle şarj olmaması lazım. Bana göre daha fazla olması lazım. Haksız mıyım?
Doğru.
Anket yapalım, haksız mıyım? Yani herkes benimle aynı fikirde anladığım kadarıyla. Siz de fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kablomuz gene aynı kablo. Yani mesela şuraya bir şey konulabilirdi. Kablosuz kulaklık. Hani pahalı.
Yakışırdı da.
Yakışırdı da yani. Şu anda AKG'nin, tabi bu da kötü bir kulaklık değil bu arada. Bu da gayet güzel bir kulaklık. Etrafında bir tekstil malzeme var. Kolay, böyle bozulmayacak, aynı zamanda zarar görmeyecek bir malzemeye sahip. Kulak içi bu kulaklık. Şurada da zaten hem şarkıyı hem çağrıyı yönetebileceğiniz butonlar mevcut. Farklı kulak uçlarına uygulayabileceğiniz kauçuklar var. Bu arada gerçekten bunu herkes böyle sallıyor ama sallamayın. Çünkü küçük olan mesela benim için daha iyiymiş ve ben bunu yıllar sonra deneyerek öğrendim. Mesela Apple'da da AirPods Pro'da hani uygun mu değil mi diye kendisi bir test yapıyor ya. Medium olanı koydum, uygun dedi. Yani spor yaparken falan biraz sıkıntı oluyordu. Küçük olanı denedim, ona da uygun dedi ve küçük olan daha iyi. O nedenle şunları kutuya atıp standart olanı kullanmayın. Şurada bir şey vardı ama yok. Ne var burada? Burada bir dönüştürücü falan var herhalde.
Çevirici olsa güzel olur abi.
İşte Engineering Sample dediğimiz olay bu. Şurada kablo. Kablosu iki tarafı Type-C, yani Note 20 Ultra ile gerçekten aynı şarj yeteneğine sahip. Şimdi bu kutuyu böyle kaldıralım. Şimdi şu arkadaşın kurulumunu gerçekleştirelim. Adamlar gerçekten takipçilerini, işte müşterilerini dinlemişler. Niye? Çünkü ilk telefon gerçekten kötüydü. Niye kötüydü? Bir ekran kasa oranı vardı. Olamaz ya böyle bir şey. Yani zaten bunlar öyle çok ince telefonlar değil. Şimdi kapatacağım. Kapattım ve kalınlık şöyle. Bunu bir yere koyuyorsunuz. Hani açtığınız zaman şu ekran, öndeki ekran çok küçüktü. Kocaman kasa vardı. Şimdi onu düzeltmişler ve hakikaten başarılı görünüyor. Gerçekten çok beğendiğim bir telefon olmuş diyebiliriz. Başlatalım.
Abi en çok neyin değişmesini istedin?
Kalem gelmesini istedim abi. Bu telefon bir kalemi de hak ediyor. Yani kutunun içerisinden bir kablosuz kulaklık çıksın ama bir tane de kalem çıksın.
Yakışırdı.
Ben isterdim şahsen.
Ben de.
Şimdi kurulumunu hızlıca yapacağım. Mesela neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Acaba oyun oynarken işte küçük, yani kapattığım ekranda oyun oynayabiliyor muyum? Açarsam ne oluyor? Mesela Huawei tarafında bu sürdürülebiliyordu. En azından PUBG oynarken ona uygundu. Ama birçok uygulamada da çalışmıyordu. Yani ölçekliyordu. Böyle saçma bir oranla görünüyordu. Kopyalama diyeceğim. Yani yeni bir cihaz olarak kuralım. Bu arada mesela merak ettim. Şu anda bu ekranı ben kapatsam şuradan devam edebiliyor muyum? Evet, devam edebiliyorum. Ve mesela burada klavye hiç problemli değil. Mesela Huawei'in telefonunda klavye biraz problemli gibiydi ama o da dediğim gibi engineering sample'dı. Bilmiyorum bunlar böyle son kullanıcıya nasıl gidecekler. Şimdi kuralım hemen.
Ben bu arada rengi çok beğendim abi.
Renk inanılmaz ya, müthiş. Az önce yazıyı da bu ekranda yazdık. Hakikaten çok dar, onu söylemiş olayım. Ama bir şekilde yazılıyor mu? Evet, yazılıyor. Yani onu da test etmiş olduk. Şimdi büyük ekranda tabii daha hayman ovası gibi açtık şimdi. Böyle daha rahat yazabiliyoruz. Bir de klavyeyi ikiye ayırmışlar. Hani daha böyle rahat yazabilmek için. Ben beğendim buradaki deneyimi. Diğer diyoruz. Aç diyoruz. Kabul ediyoruz. Yüz tanımayı mesela bir başlatalım. Pin koyalım. 1, 2, 3, 4. Gözlük var mı? Yok.
Şöyle 90-100. Çok hızlı bir şekilde tanıdı. Yani burada mesela kurduktan sonra deneyeceğim bir başka olay da şu. Hani ilk karşılaşma anında yapamamıştık. Yüz tanıma acaba düşük ışıklı ortamlarda nasıl performans veriyor? Bunu da görmüş olacağız arkadaşlar. Kilitte böyle yapalım. Tamam diyorum. Şurada uygulamalar var. Buradaki uygulamaları tabii ki alalım. Gayet başarılı uygulamalar bunlar. Mutlaka her telefonda olması gereken. Bir de bu telefonu kim kullanır arkadaşlar? Yani ben açıkçası biraz daha iş odaklı bir telefon. Yani C-level düzeyindeki bir yönetici ya da bilmiyorum hani moda tutkunu bir kadın kullanır mı? Yani görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Geç diyorum, buradaki Samsung hesabına girmedim ama girseniz iyi olur. Çünkü Samsung Notes uygulaması önemli. Şu anda açıldı. Açıkçası ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Mesela Call of Duty oynamak istiyorum. Bir yandan onu indirsin. Onu indirirken ara birimde biraz dolaşalım istiyorum. Ara birim gerçekten çok hızlı. Bu arada Snapdragon 865 Plus platformu var. Yani bu platformun Türkiye'de resmi olarak satıldığı ilk telefon. Yine ben bir Antutu'yu da kurmak isterim. Onda da bir bakalım işlemciye. Yüklenmedi. İzin vermedi abi. Neyse ben buna bir bakacağım. CPU-Z tarafına geçelim. Bir yandan kurulumu yaparken tabii böyle beklerken biraz ses de düştü. Şöyle UFS 3.1 desteğiyle beraber bu okuma yazma performansı da tabii ki yükselmiş oluyor. Şimdi CPU-Z'de tabii bekliyoruz. Her ne kadar hızlı yazsa da az önce bazı uygulamaların da siparişlerini verdik. Bir yandan onlar da indiriliyor, kuruluyor. Bu kurulum aşaması böyle biraz zaman alıyor. Ama kurulum tamamlandıktan sonra en azından ilk merak ettiğimiz şeylerin cevabını alacağız. Arka kameraları deneyelim. Şu anda ana kamerayla çekim yapıyoruz. Şöyle çekeyim. 2x telefoto ile bir çekim yapıyorum. Ultra geniş açıyla çekim yapıyorum. Biraz da ön kameralara bakalım. Sonra da düşük ışıkta birkaç fotoğraf çekeceğiz. Yine ışık kaynağını ben karşıya alayım. Hani iyi çıksın fotoğraflarımız. Şimdi iki tane ön kamera var. Bir tanesi bu ekran açıkken çıkan ön kamera. Şöyle çekiyorum. Mesela bunu bir de tabii ki portre modu. Bana soracak olsanız canlı odak böyle ön menüde hemen gelmesi lazım ya. Daha fazla da değil. Bu arada geniş açıyı da çekelim. Canlı odak böyleydi. Şimdi bir ön kameramız daha var. Çünkü bunu kapattığımda bu sefer ekran burada açıldı. Şu anda da bu kamerayla çekim yapacağız. Çekim yapıldı. Geniş açıya geçiyorum.
Şu anda da geniş açıyla çekim yapıldı. Şimdi de düşük ışıkta biraz deneme yapalım. Nereye geldik? Yani burası bizim şu anda depo olarak kullandığımız yer. Görmüş olduğunuz gibi hani iPhone'dan çekiyoruz bunu. Karanlık, hakikaten karanlık. Şimdi ana kamerayla bir çekim yapıyorum. Çekim yapıldı. Bu arada kendisi otomatik olarak algıladı gece çekimini. Şimdi 2x zoom'la bir gece çekimi yapacağım. Evet. Şimdi bu sefer ben bu telefonu içeriye sokacağım. Çünkü ön kameranın düşük ışık performansını deneyeceğim. Ekranın hemen üzerindeki kamerayı test edeceğim. Evet. Gel abi. Geniş açıyı test edeceğim. 3 saniyede bakmak zormuş ya. Bununla beraber şurada bir portre modunu deneyeceğim. Buradaki geniş açıyı deneyelim. Evet. Şimdi bunu kapatıyorum. Bir de buradaki modu deneyelim. Canlı odakta şu anda. Hadi öyle olsun. Ultra geniş açıyı kapattım. Bu arada kameranın nerede olduğunu da göremiyoruz. Kendi fotoğraf kısmına geldim. Gece modu var mı? Ön kamerada var arkadaşlar. Tıklıyorum. Bir de geniş açıyla çekeyim. 4 saniye olarak gördü. Tabii çok da gece değil aslında. Biraz ışık üstüme geliyor. Hani zifiri karanlıkta ne yapacak istiyorsanız onu deneyelim. Yani şu kadar bir ışık olsun. Yani ya varım ya yokum yani. Şurada nasıl bir performans çekiyorum. Bakayım.
Fena değil.
Fena değil. Yani ön kamerada böyle bir modun olması güzel bir şey. Şimdi başka bir şey deneyeceğim. Tamamen zifiri karanlık bir ortam yapacağım ve yüz tanıma çalışıyor mu ona bakacağım. Şu anda hakikaten göz gözü görmüyor diyebilir miyiz Furkan?
Ben seni görmüyorum abi şu anda.
Evet abi. Şimdi hani yüz tanıma çalışacak mı? Maalesef yüzümü tanımıyor. 30 bin lira ver. Yüzümü tanımasın. Kötü mü abi bu? Sence ne diyorsun?
Kötü abi.
Evet.
Şu an ağlıyorum.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi gel geçelim masaya. Fotoğraf deneyimini gördünüz. Yüz tanıma deneyimini de gördünüz. Dediğim gibi yani bu bir kutu açılış videosu. İlk böyle denemelerimizi paylaştık ama detaylı video, fotoğraf tabii ki inceleme videosuna gelecek. Onu da önümüzdeki günlerde sizle paylaşacağız. Bu arada ben buraya bir tane oyun kurdum. Instagram kurdum, işte Twitter kurdum. Onların nasıl göründüğüne de bakıp bu videoyu kapatalım. Şöyle ki oyunu çok merak ediyoruz. Call of Duty kurdum arkadaşlar. Tıkladığınız zaman hakikaten buna uygun bir ara birimde muhteşem bir görüntüyle karşımıza çıkıyor. Mesela başla diyorum. Tamam diyorum. Bir download etmesi gerekiyor. Zaten şu oyunlar gerçekten bizi perişan etti. Onu indir, bunu indir. Gigabaytlarca indiriyoruz. Şimdi bununla beraber başka uygulamaların nasıl göründüğü konusunda biraz sürpriz sizi bekliyor. Çünkü biz gördük az önce ve hakikaten şok olduk. Şimdi oyun bu şekilde görününce siz şey zannedebilirsiniz yani wow, bütün uygulamalar bu form faktörü. Çünkü farklı bir yapı var. Yani kare gibi bir yapı var şu anda burada. Tamamdır. Başla diyorum. Evet, oyun birazdan başlayacak. Hem de nasıl bir performans sergiliyor ona bakabiliriz. Ama kullanım deneyimi muhteşem ya. Onu söyleyebilirim. Yani Doğa da bayıldı. Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Ben biraz sonraki sürprizi beklesinler diyorum.
Sen oraya mı takıldın? Hep kötü haberi bekleyenlerden misin?
Ben o şimdi oyun oynamak ayrı ama 30 bin liralık bir telefonla büyük ihtimalle bir uygulamaya girerim.
Evet. İçinde Snapdragon 860. Ha, bu arada CPU-Z'de açacağım arkadaşlar. Şu anda grafik kalitesi çok yüksekti. Yani sen dedin ya hani acaba ayarlanmadı mı diye.
Allah.
Şu anda yani üzgünüm. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Bir başta heveslenmiştik.
Yani teknik bir sorun var mı yok mu? Detaylı inceleme videosunda zaten bunu paylaşırım. Önce bir kafir kanı dökeyim. Biraz. Nerede kafir mevcut? Evet, şurada bir miktar kafir söz konusu. Maşallah benim arkadaşlarım da yamyam gibi yani bize de hiçbir şey kalmadı.
Abi,
Mekan bastık yani. Bu arada unboxing saçma sapan bir şeye dönüştü şu anda.
ben seni görüyorum abi. Böyle dinlenmek için Call of Duty oynuyorsun falan.
Ya evet, bu herhangi bir ürün yerleştirme değil. PUBG'ye sarmam lazım. Çünkü siz genelde PUBG seviyorsunuz. Abi tutuş rahat da görüntü kalitesi şu anda benim beklediğim gibi değil. Yani bunun neden kaynaklandığını biraz araştıracağım. Neyse. Bu arada hani ekranı yukarı kaydırdığınızda ortaya değil de biraz daha sağ tarafa geliyor. Şöyle de bütün her şeyi kaldırıp indireyim. Oyunu kapattım. Şimdi Call of Duty böyleydi ama mesela Furkan merak ettiği bir şey var. Abi diyor ki mesela katladın.
Pardon, yanlış yere katlıyorum bu arada. Bak şöyle olmuyor. Bu şekilde ancak oynatıyor bana.
Aman abi.
Ben de bu şekilde katlayacaktım. Hakikaten kırıyordum telefonu. Şimdi hani yan çevirdiğim zaman acaba bende mi bir problem var? Hani ekran döndürme ayarı belki kapalıdır diye düşünüyorum. Yo, açık, otomatik döndürme var. Şöyle olmuyor. Böyle oluyor. Zaten belli bir form faktörü var demiştik. Şimdi kapattım. Ön ekrandan devam edebilecek miyim? Hayır. Peki ön ekrandan açmak istersem ne olacak? Ona bir bakayım. Yeniden başlat diyorum. Ön ekrandan garip bir şekilde başlıyor. Nasıl olacak? Hakikaten <laughs> bir şekilde başladı yani. Arka tarafta çalışan o uygulamayı bitireceğim dedi. Sana yeni bir şey açacağım dedi.
Farklı bir uygulama olarak görüyor o zaman.
Yani şu anda da uzunlamasını açtı ve nasıl bir deneyim olacak bilmiyorum mesela. Tamam diyorum. Az önceki maçın sonucu gösteriliyor. Oyuna başladığımda hani detaylı videoda anlatırım. Büyük bir ihtimal bunda da bir deformasyon olacak. Aynen. Yani bir şekilde oynanıyor mu? Evet, oynanıyor. Kafir söz konusu, hemen onun kanı bize helaldir diyerekten. Bak gene oyuna daldık. Bu arada arkadaşlarımdan özür dilerim. Onları oyunda yalnız bıraktım. Şimdi bunu kapatıyorum. Neye bakalım biliyor musunuz? Instagram kurdum. Mesela şu ekranda Instagram nasıl olacak? Evet. Zeynep Zor yine bizi karşıladı. Şöyle uzunlamasına bir Instagram var. Şimdi senin söylediğin senaryonun tersini yapacağım abi. Yani ekranı kaldıracağım. Hop. Bir miktar daha büyük. Zeynep Zor söz konusu oldu şu anda. Ama ekran yanlarda boşlukta. Ve hani şu şekilde baktın. Yok, herhangi bir şey yok. Yani Instagram uygulaması bu telefon için özel yapılmamış.
Peki fotoğrafı bozar diye mi acaba? Olmadı belki de bilerek.
Yani bilmiyorum ama bu da pek kabul etmek istemediğimiz bir şey. Çünkü Samsung tarafının Instagram'la da arası çok iyi. Yani niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Mesela Twitter'a bakalım. Twitter tarafı çok daha düzgün çalışıyor en azından. Şöyle çevirdiğim zaman da çalışıyor. Böyle de çalışıyor. Ama zaten Instagram mühendisleri tembel. Yani adamlar burada fotoğraf, hikaye falan kısımlarını düzeltmediler ki şeyi düzeltsinler. Yani baktığın zaman durum bu. Şöyle beğen sıradan.
Gelmişken bir stok.
Stalk yapalım aynen. Görmüş olduğunuz gibi Instagram uygulaması bende biraz hayal kırıklığı oluşturdu. YouTube'u merak ediyor Ebru. YouTube'a bakalım. Yani YouTube tarafı gayet güzel çalışıyor. Aynen. Buna müsait.
Ama farklı bir deneyim, bilemiyorum. En son bir de şurada CPU-Z kurduk. İşlemcisinin Snapdragon 865 Plus olduğundan emin olalım diye sizlere söyleyecektim ki şu anda görmüş olduğunuz gibi 3.09 GHz'lik bir işlemci var. Bu arada biraz yüklendik. Yani buradaki ısı bir miktar artmış olabilir. Termal kısma geldik. 38.4, 37 biraz soğumaya başladı ama o Call of Duty'yi kurarken açıkçası biraz ısındı. Mesela enteresan bir sorusu var. Ebru dedi ki işte hani bunu şu şekilde kullanabilir miyiz? Yani burası ekran, burası nerede deneyelim? Mesela bence Chrome'da deneyelim onu. Şu anda ben Chrome'u açtım. Chrome'da buradayız. Şurada yazı yazacağım. Peki ben bunu çevirmeye kalktığım zaman aslında klavye zaten o tarafa denk geliyor. Bir şekilde oluyor. Microsoft'un kendi uygulamaları aslında bu çift ekranda, yani çift ekran dediğim altta ve üstte büküldükten sonra çok daha güzel çalışıyor ama Microsoft'un uygulamalarını kullanabilmek için maalesef ciddi anlamda bütçe ayırmanız gerekiyor. Herkes Google Docs falan kullanıyor. Ücretsiz olduğu için doğal olarak onları tercih ediyor. Şu anda böyle bir klavye yapısı söz konusu. Klavye konusunda farklı seçenekler var. Microsoft Swift klavyeye geçebiliyorsunuz. Şu anda hakikaten böyle güzel bir hoş bir klavye oldu. Yani yazılıyor mu? Yazılıyor ama böyle,
Kullanır mısın abi?
yani ben bu klavyeyi böyle kullanmam.
Kalem olsaydı.
Evet, baştaki mutluluğum biraz azaldı. Benim niye böyle oldu?
Instagram bozdu bence bu oyunu abi.
Instagram bozdu. Bir de o Call of Duty'deki o grafik deformasyon bozdu moralimi.
Evet. Evet.
Peki, kapatıyoruz, daha fazla uzun olmasın. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Hazırladığımız bu video bence en samimi videolardan bir tanesi oldu ve en faydalı videolardan bir tanesi oldu diye düşünüyorum. Şimdi detaylı inceleme videosunda ne görmek istiyorsunuz? Lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın sevgili dostlar. Bizden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoya emek verdik. Biraz fazla mesai yaptık bugün. Desteklemeyi unutmayın. Abone olanlar var. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Eğer olmayanlar varsa tek tıklamada abone olabilirler. Bildirimleri de açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.